Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Yeni videoma hoş geldiniz. Öncelikle videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve e, bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kasım ayının ilk başlarında bahçemizde sevdiğimiz bir erik ağacımız vardı. E, bunun aynısından biz çoğaltabilir miyiz diye düşündük. Ve bidon daldırma yöntemiyle bu ağacın bir dalını çimlendirmeye çalıştık. E, ve bu dal nereden baksanız iki üç yaşında bir fidenin boyu kadar var. Yukarı kadar çıkıyor. Bu şekilde. Ben bunu buradan bir denemek amaçlı çimlendireyim istedim. Şu anda da Mayıs ayının ilk haftasındayız. Yani nereden baksanız bir altı yedi ayda bu duruma geldi. Buradan bu şekilde kökler çıktı. Hatta içinde de kökler var. Aşağı doğru iniyor. Belki kamera çok iyi olmadığı için gözükmeyebilir. Şimdi bu işlemi nasıl yapıyoruz? Bu şekilde şu dalı şu arkaya alayım. Ağacın buradan yüzük çıkartma denilen işlemi uygulayacağız. Buradan ve şu aşağıdan şu kadarcık bir alandan kabuğunu soyuyoruz bunu. Kabuğunu soyduktan sonra içinde e, bu tekrardan buranın kabuk bağlamasını sağlayan e, bazı hücreler var. E, bu aynı insan vücudundaki gibi düşünün. Parmağınız kesildiği zaman tekrardan nasıl kapanıyor, kendisini onarıyor. Allah aynı sistemi e, bu ağaçlara da vermiş. Yaptıktan sonra bıçakla bu çıkarttığınız yeri kazımanız lazım. Bu ağacın kabuğunun tekrardan oluşmasını sağlayan hücreleri yok etmek için orayı iyice kazımanız lazım. Ki tekrardan burası kapanmasın. Bunu o şekilde kazıdıktan sonra buraya kök tarçın veya köklendirme tozu satılıyor. Onlardan alıp birazcık buraya sürebilirsiniz köklenmesini çabuklaştırmak ve kolaylaştırmak açısından. Daha sonrasında böyle ufak bir bidon alabilirsiniz. Bunu buradan bu şekilde ortadan yaracaksınız ki ağacın dalına monte edebilirsiniz. Daha sonrasında ağacın dalına geçirip bunu bu şekilde üstünde sığacak şekilde yuvarlak keseceksiniz. Ve içine toprakla dolduracaksınız. Bunda şuna dikkat edin. Kestiğiniz yer tam şu bidonun orta kısmına gelsin. Yüzük çıkarttığınız yer. Başka da herhangi bir dikkat etmenize gereken bir şey yok. Bunu yaptıktan sonra iyice su taşana kadar, toprak iyice suyu alana kadar bunu sulamanız lazım. Suladıktan sonra streç filmle bunu sarmanız lazım etrafını. Ve daha sonrasında üstünü ben e, su kaybı olmasın diye bantladım iyice. Daha sonrasında altı ay sonra hiç su vermedim altı ay boyunca. Hani çok arada kontrol edebilirsiniz. E, iki üç ayda bir açıp su da verebilirsiniz ekstradan. Sonra geri kapatabilirsiniz.
Ee, ve daha sonrasında altı ayda bu duruma geldi. Şimdi biz bunu buradan bu alt tarafından kesip direkt götürüp e, bahçemize ekeceğiz. Burayı da çıkarttıktan sonra üstündeki pet bidonu. Ve bu şekilde üç dört yaşında bir fidemiz olacak. Hem aşılama derdimiz olmayacak. E, tadını bildiğimiz, sevdiğimiz bir eriği bahçemizde çoğaltmış olacağız. Bu yöntemi kullanarak siz yapabilirsiniz. Bu erik ağacı, e, erik ağacında işe yarıyor bu sistem. Şu şekilde göstereyim ben. Yukarı doğru. Dalı bayağı bir çıkıyor. Ta buraya kadar geliyor ağacın boyu. Şimdi bunu kesip bahçemize dikeceğiz. Bu yönteme havana yöntemi de diyebiliyorlar. Ama bidon daldırma da diyenler oluyor. Ben bunu bir de şu şekilde de denemiştim. İlk başta buradan e, kesip bu şekilde e, bidonun içine koymuştum alttaki şu kestiğim yere. Ve üstüne bu şekilde bidon daldırma yapıp denemiştim. Ama e, alttan kestiğim için çok fazla besin alamadığı için ağaç kurudu. Bu, şef, bu şekilde dalını yapmanız daha faydalı oluyor. Öbür türlü pek fazla işe yaramıyor. Bunu daha kalın dallarda da deneyebilirsiniz. Dediğim gibi ben bunu sadece denemek için yapmıştım. Bu şekilde tuttuğunu görünce e, şimdi bunu diğer ağaçlarda da deneyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çardağın boyunu geçecek kadar bir fidemiz oldu. Bunu diktikten sonra zannediyorum ki bu sene belki çok fazla meyve almayız ama seneye bayağı bir iyi duruma gelir. Bir sonraki denememi de daha kalın bir dal üzerinde deneyeceğim. Bu şekilde bunu buradan dediğim gibi şeyini çıkartıp bidonu direkt bu şekilde toprağa gömeceğim. Şimdi isterseniz bahçemize geçelim. Bahçemize geçince dikim işlemleri nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu bahçeye getirdim. Çıkartmış olduğumuzu bu şekilde köklenmiş. Köklerini salmış. Bu şekilde. Şimdi ben bunu direkt buraya bu şekilde dikeceğim.
Burada daha önce defne ağacı vardı. O tutmadığı için yerine bundan diktik. Onu söküp şöyle. Bakalım inşallah güzel sonuçlar alırız, tutar. Aşısız bir şekilde. Normalde çekirdekten dikilen fidelerde hoşunuza gittiğiniz bir ağacın çekirdeğini diktiğinizde tutma ihtimali yüzde elli. Yani aynı üründen alma ihtimali yüzde elli. Ama aşı veya bu şekilde dalından bidon daldırma yaptığınız zaman yüzde yüz aynısını veriyor. Bu sene pek fazla bir meyve vereceğini zannetmem. Ama seneye güzel hasat olur diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar fidemizi diktik. Boyu iki metreye geçkin. Nereden baksanız bir iki üç yaşında fide kadar var. Şimdi bu yandaki dallarını budayacağım. Daha sonrasında suyu vereceğim. Bu şekilde büyük bitecek. Siz de bu şekilde iki üç yaşında fide sahibi olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.